Bugün pek erkencisin Emine teyze, hayrola?
Gece hiç uyumadım da.
Neden uyumadın ki?
Şey... Derim emme kimseye demeyeceğini de.
Der miyim hiç?
Kaynana oldum ben, kaynana!
Kaynana mı oldu?
Dur bak, sana hepsini anlatacağım. Bizim Mehmet bir kız kaçırmış.
Kız mı kaçırmış?
Hem de kimin kızı biliyor musun? Güzeller köyünden Müslüm Ağa'nın kızı.
Sahi mi diyorsun Emine teyze?
Sahi ya, kızın adı da Cano. Eve gelince güzelliği evimi aydınlattı. Ay doğdu sandım.
Kız kaçırma işi pek hayra alamet sayılmaz ama gene de hayırlı olsun.
Şomazlı sende. Dediğime pişman oldum. Gayrı demem kimseye.
Hey kızlar!
Duydunuz mu? Emine kadının oğlu kız kaçırmış.
Ne olmuş? Hem de nereden biliyor musunuz?
Nereden?
Güzeller köyünden Müslüm Ağa'nın kızını kaçırmış.
Mehmet, aç kapıyı! Kapusuz tarlada herk edilmez! Çık dışarıda hele bir konuşalım! Aç diyorum sana! Ha? Bu da nesi? Bir de muhtara silah çekmek ha? Utanmıyor musun sen?
Ne istiyorsunuz benden?
Eve karı kapatmışsın.
Hey ya, karı kapatmışsın.
Sözünüzü bilin, yoksa karışmam.
Dur Memo! Ben kendi gönlümle isteyerek geldim. Memo benim erkeğim.
Cano benim evime gelin geldi, gelin! İyice duydun mu cımbıkla?
Cımbıklı senin babandır. Adımın Kadir Ağa olduğunu bilmiyor musun?
Her neyse, hadi artık dağılın da bizi rahat bırakın.
Bana bak Memo! Memleketin kanunu var, memuru var. Güzellikle kıydırın nikahınızı. Yoksa bu köyde sizi barındırmam.
Ee, ne duruyorsun öyleyse, kıy nikahımızı. Sen muhtar değil misin? İşte imam da burada, o da duamızı eder.
Hey ya, yaşa be Cano kızım! Ne duruyorsun? Alan razı, veren razı.
Nüfus kağıtlarınız yanınızda mı?
Değil.
Nüfus kağıtları olmadan nikah kıyılmaz.
Şimdi biz dini nikahımızı kıyalım, kağıtlarını bulsunlar, resmi nikahları da kıyılır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulini Muhammedin ve ala ehlihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme elhezel a'de meymene mübareke ve ec'al beynehu ülfeten muhabbeten ve kerama. Ve la tec'al beynehu ülfeten.